Evet, dün itibariyle bin yıl sürecek denilen yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin Ankara on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılamaları yapıldı. Her Yerde Adalet Platformu olarak biz de bu dava süreçlerini takip ediyoruz. Gerek on iki Eylül davasını ve gerekse de bu davayı takip noktasında dün Ankara Adliyesi'ndeydik. Tabii adliye önünde biz dün gittiğimiz zaman böyle bir önemli dava, İslami kesime karşı yapılmış bir hareketi yargılayan bir davanın katılımının daha üst düzeyde olmasını bekler iken maalesef bu davaya katılım son derece e, yetersiz ve az olduğunu maalesef gördük. Şöyle on iki Eylül davasına yapılan katılımları gördüğüm zaman Ankara Adliyesi'nin önünün bir bayram, bir festival havasına dönüştürülmüş olmasına rağmen yirmi sekiz Şubat davası yapılırken Ankara Adliyesi'nin önünde böyle sadece yüz olarak ifade edebileceğimiz yüzlerce kişinin olmasını işin açığı bir üzüntü verici olay olarak değerlendiriyoruz. Duruşma aşamasında ise yargılama yapılırken sanıkların son derece rahat hareket ettiklerini gördük. Duruşma salonu içerisinde adeta bir böyle aile meclisinde oturup konuşurlarmış gibi kendi aralarında son derece rahat tavırlarla birbirleriyle el kol hareketleri yaptıklarını gördük. Bunlar tabii ciddi anlamda düşündür, düşünülmesi gereken bir husustu. Yine bizim bu noktada dava süreci içerisinde görmüş olduğumuz eksiklikler bunlar idi. Şimdi şöyle demek istiyoruz. Bakın o döneme ait gazete manşetleri var. Bakın Hürriyet gazetesinin vermiş olduğu bir manşet. Ya uy ya çekil tarzında bir manşet atmış. Yine Sabah gazetesi o dönem içerisinde bu ne rezalet diye bir manşet atmış. on dört Ağustos doksan altı tarihli Hürriyet gazetesinin manşeti yetmiş yıllık imajımız güme gidiyor şeklinde. Milliyet gazetesinin o dönem içerisinde atmış olduğu manşetlerden bir e, örnek. Ordudan son uyarı. Hürriyet gazetesi yine gerekirse silah bile kullanırız tarzında bir manşet atmış. Bu manşeti atan gazetecilerin ve buna izin veren medya patronlarının da yargıya hesap vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Uluslararası e, mahkemeler, Strasbourg mahkemeleri bile bu süreçten etkilendirilmiştir. Sadece Türk yargısı değil, uluslararası mahkemelere kadar giden, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar giden bir etkileme süreciyle karşı karşıya geldik.
Bu noktadan bakacak olursak o dönem içerisinde on yıla yakın bir süre Türk yargıçlığını üstlenen ve şu an Anayasa Komisyon üyesi olan Rıza Türmen'in de bu süreçte etkin bir misyon ve etkin bir rol üstlendiği verilen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlardan bellidir. Bu yargılama aşamasında sadece biz sanık sandalyesinde yüz üç tane, bir tane YÖK Başkanı Kemal Gürüz'ün haricinde sivil olarak sadece o vardı. yüz iki tane emekli paşanın olduğunu görüyoruz. Oysa ki biz biliyoruz ki bu darbe sürecine gidilen dönem içerisinde sadece bu işin içerisinde askerler yoktu. İş dünyasının temsilcileri vardı, medya patronları vardı, beşli çete diye tabir ettiğimiz sendikalar vardı, meydanlara dökülen üniversite rektörleri vardı ve briefingler alan yüksek yargı mensupları vardı. Sadece Genelkurmay'ın on Mayıs doksan yedi tarihli Orbay salonunda alınan briefinglerle yetinmeyen, ikinci kez isterük isterük diye adeta amiyane tabirle ikinci bir briefinge talip olan yüksek yargı mensupları vardı. Terör suçlularının topluma kazandırılması yasasıydı. Bu sanıklar maalesef bu yasadan da faydalanması gerekirken faydalandırılmamıştır. Bu yasadan faydalanmamışlardır. Yine Başbağlar davasını bu yargının, briefingçi yargının vermiş olduğu olumsuz kararlara örnek gösterebiliriz. Başbağlar davası da mağdurlar aleyhine sürgüne gönderilmiştir. Nereye sürgüne gönderilmiştir? Dava Erzincan Devlet Güvenlik Mahkemesi var iken.